Arkadaşlar merhaba. Burada bir aşı var. İki yıl önce yapmıştım. Sahibi toprağını çıkarmamış. Böyle dallar çıkmış etrafında. Tutmuş ama e, temizlemediği için e, ağaç karda kırılmış. İki yıl. İp yeri sıkmış, boğmuş, alt şişmiş, üst, üst küçük. Şu an buradaki yan dalları kestik. Ee, burayı temizliyoruz. Şu arayı tekrar sarıp kaynatıp ağaç ağaç olacak inşallah. Burayı, şurayı şöyle saracağız aşı bandıyla ve büyüyecek, e, kurtarmış olacağız. Bu bu yıl bacağım gibi olur. Çünkü iki yıl beklemiş bu toprağın içinde ve e, çürümemiş. Burası e, dere yanı. Hemen e, derenin yanı. Temizleyelim. Evet, sardık. Destek olsun diye şuradan bir göz bıraktık. Yukarı doğru gitsin. Evet. Ucunu kesmedik. Ee, zaten e, hızlı büyüsün diye. Niye? Burasındaki dalları kesince bu çok güçlü e, çalışacak. Eğer ucunu kesersek sarkma yapardı. Bu şekil kontrollü büyür. Şimdi bunu gelişimine e, bakarız. Sonbaharda, Ağustos gibi.